Come on, come on. Botlar meydan bastı. Bakla bakla. Erkan hoş geldin, geçmiş olsun. Bunlar ne böyle, işitçi mi ya? Tiplere bak. Yuh be. Ne biçim tüfek öyle ya? Abi bunlar manyak mı görüyor mu ya? Saçma sapan bir rakibimiz var.
Az kala uyuyordum ha.
Nasıl uyuyordun ya kızın karşısında?
Allah.
Şort mu ne? Hadi söyleyin.
Abi konuşuyor, beni uyutuyor ya.
Kız mı?
Ha.
Evlenince bol bol uyuyacaksın desene.
Zaman counter oynatmaz.
Yeşil gel yeşil. Sarı yeşil. Sağda gel gel.
Abi bir gelin ya. Şorttan neredesiniz ya?
Geldik abi, acele etme dur. Plant. Kar.
Biri yukarıda, biri arabada.
Kar. Yanaş.
Hadi girdiniz mi?
Arabada
Kar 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 kar.
Kar.
kar kar.
Haydi.
Biri kar.
Uzun kısa da düştü.
Canım az.
Kısa da.
Bomba short. Short'ta.
Short mu?
Aşağı mı düştü bomba?
Yok yok üstte. Short.
Ninja da aralım. Adam ninja da. Birbirinizi vurmayın da.
Oh.
Hayırdır? Long mu? Nereye?
Go go go.
İki kişi B'ye geçti.
Hadi Kadir abi short. Bombanı al atalım patlatalım.
Bomba cızlo.
Aa plant boş.
Arkanızdayım, geliyorum. Arkanızdayım.
Aa gel gel. Aa boş.
Adam
Adam rampada.
Kuruyorum.
kur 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 kur.
T-Base'de adam.
Long short geliyor, short geliyor.
Short'ta adam. Short'ta adam merdivende.
Bir tane de long. Long long.
Long.
Oyunun sesi kalın geliyor.
Long dediniz. Öldüreceksin ha.
<laughs>
Nereye gidelim? Nereye nereye?
B hiç denemedik.
Ben önden gidiyorum. Bombayı yere attım.
Murat bekle de beraber dalalım. Dayı flash attım. Gel dayı longa dönüyor. Short'a çıkın. Short'a çıkın.
Tamam. Geldik.
Alt tünelden çıkın abi.
Ana bomba nerede?
Bomba sizde bıraktınız ya.
Geliyoruz.
Okey.
Lan oraya baktım mı arkadaş? B der. Biri short, biri B.
Short geldi. Long'dan gelebilirsin.
Long'dan gir koş.
Geliyorum nokta.
Boş temiz.
City'de size.
Koş.
Ulan headshot atıyorum 100 metre ileriye.
Maşallah de.
Sanki M4A1 kullanıyor.
Yak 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 yak.
Dayının bence mikrofona bozuk, o yüzden öyle ses çıkıyor.
B'ye gideyim mi?
B'ye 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 kop kop kop.
B'ye geçen olursa söyleyeyim mi?
Kap kap kap.
Haydi koçlar. Niye durdun dayı? Dayının ayarları bozulmuş.
Gir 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 gir.
Hayda.
Gir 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 gir.
Kutunun üstünde.
Abi girin. Şöyle gireceksin bak. Koruyun abi, bombayı kuruyorum. Yanıyor kapıda, yukarıda yukarıda. Yukarı geldi. AWP'ye düşürttüm.
Kapı.
Kapıda ben varım.
Tünelde o zaman.
Bir tek attı.
Maşallah dayı. Ben daha adam vuramadım ya.
Ortadan bakıyorum.
Ezik ezik geziyorum arkadaş. Mola aldılar, hayırdır? Hile mi açıyorlar? Yazın bakayım, hile mi açıyorsunuz deyin.
Neremi neremi her yerini.
Adamın parası yok, ne yapsın?
Neremi neremi.
Ben dedim muhasebede para yok dedim. Git pazarlama, dil öğren.
Hadi bitti bir. AWP'm varmış.
B'ye iki kişi geçti.
P90'ım var sanıyordum.
Pıs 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 pıs.
Gel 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 gel.
Girdim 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 girdim.
Gir abi.
Bombayı alıp geliyorum.
Abi.
Pencerede.
Oh. City'de adam.
B'de öldük. B'de öldük. Tek gitmem abi.
İçeri gir, içeri gir. İçeride adam yok ya. City'de adam ya.
Ya korkutmayın.
Ya Kadir abi adam girmiş de içeri.
Hani kimse...
Yeni girdi abi. Oh. Eşek sıkmak istiyor.
Baba baba. Oo, ince kesti adam. Kardeş deli dumrul gibi girdik.
Nereye?
Konuşun ya herkes.
B'ye kaçıyor.
Ben camp yapıyorum.
Blue yavaş.
Long geldi.
Var mı altını?
B'ye sattılar. Altta kimse yok. B'ye sis attılar.
Gel long'a girek gel.
Ben kasadayım.
Gel long'daki silah düştü, gel al. Burada bir kişi daha var, dur. AWP var, AWP var.
Veremem.
Long AWP var, short'tan girebilirsiniz.
Long'a da short'a AWP bakıyor, dikkat.
Takılmayın ya. Girin ya.
Buradan mid'den gir abi, mid'den mid mid mid.
Abi ne yapıyorsun?
Sağda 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 sağda. Solda kapıda, B kapı. Upper mid de geldi. Gir B'ye tek başına şu anda. Kadir abi girdi, girin girin girin.
Kaç kaç.
Kadir abi dur orada dur. Adam önünde Kadir abi.
Ya abi niye konuşmuyorsunuz? Bilmiyorum ki ben ya.
Kadir abi sana dur dedim.
Ya abi geç söylüyorsunuz ya. Ölünce verin şunu infoyu ya.
Geç söylemiyoruz.
Ben kafayı çıkartmışım, dur orada diyorsun.
Çok hızlı hareket ettin.
Ama
Açamam ben, anan aç.
Dayı be.
Hey maşallah.
Ayşe açar mısın? Annem açamaz.
Ben açmıyorum. Sen aç.
Nereye?
Alt tünelde adam var, alt tünelde adam var. Öldü. Mid'den bir kişi daha var. Gel mid'den geri gel. Solda adam var. City'de galiba ses geldi. Gel B'ye girelim direkt gel. B'ye girelim.
Ya abi niye geri gidiyorsun? Arabanın orada adam var. B'nin içinde.
Öldü abi.
Vuş. Sesin arkasına ateş ediyor.
Ya gösterip vermeyen kadın gibisiniz ya.
Ben ateş ettim.
Niye oraya kadar gelip çekiliyor?
<laughs>
Ne diyor?
Lower değil.
Abi bombayı al, şorta atalım gel. Şu plante yakalım bir. Ölsün hemen yeşil. Yeşilli. Gel abi gel abi plante gel. Girdik sağda. Rampada. Gel abi gel.
Sarı git, sarı git, sarı git.
Dikkat dikkat.
Güzel.
Gel.
Son adam city olabilir, middir. Sarı tünelde dikkat et. Hızlı git, hızlı git, hızlı git.
P250 var yerde. Al P.
Bak buldum ben.
Al P250 al akar önemli.
Al sana tabanca.
P250 al dedim ben ya. Niye attın? 5-7 var ya. B'ye girek hadi.
Buna da yaranamıyor ha.
Mid'de bu yapalım.
Go go.
Go go go, bak çakarım ha. Vallahi çakarım.
Lower.
Lower dedi adam.
Solda adam var. B'de solda adam var.
Lan adamı öldürdük ya. Mid'de bir gel. Gel gel. Gel şu mid'de bir gel. Gir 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 gir.
B'deki biri gitti. Yeşil destek ver, dikkatli ol.
Gir gir.
Arabada olabilir.
Hadi abi bir kişi tünelde kalsın. Benim canım 13 canım var. Benim canım değerli kardeşim.
Aldım aldım. Oho, beni vuruyorlar. Vallahi makinalı tabancam var, sıkarım ha.
Adam maçı terk etti. Efendim.
Adam kaçmış bak.
Nereye, B'ye mi? A'ya mı?
Vallahi ne bileyim. Girdiğimiz yeri yakıyor. Alt tünel var mı?
Gel longa gel. İki kişi var. Sağda. Oho, oho, oho. Oho.
Hayırdır, teslim mi? Daha dövüşüyorduk ya.
Aynen iyi oldu.
Daha adam vuramadık ya.
Adamlar ısınmada iyiydi ya.
Ama olmaz ki ya.
Küserim abi bunlara ben.